Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. M S Ü iki bin yirminin on birden yirmiye kadar olan sorularını birlikte çözeceğiz bu videomuzda. Şimdi ilk sorumuz on birinci soru. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A, B, C, A, C, B, B, A, C, B, C, A üç basamaklı doğal sayılarından ikisi dörde, diğer ikisi beşe tam bölünmektedir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunların ikisi beşe bölünüyorsa ve son rakamım sıfır olamıyorsa beşe tam bölünebilmesi için kesinlikle son rakamımın beş olması lazım. İki tane sayının sonunun beş olması gerektiği için sonda aynı olan iki rakam gördüğünüz gibi C'ler. Yani benim C değerim kesinlikle beş gelmek zorunda. O halde benim sayılarım A, B, beş, diğeri A, beş B, diğeri B, A, beş, diğeri beş, pardon B, beş A'dır. Şimdi arkadaşlar burada benim sayılarımdan ikisi dörde bölüneceği için e son basamağı beş olanlar kesinlikle dörde bölünemez. O halde benim buradaki sayım arkadaşlar elli iki ve elli altı olabilir. Dolayısıyla iki ve altı olacak sonu. Yani arkadaşlar C'yi beş bulmuştuk. B'yi iki bulduk. A'yı da altı bulduk. Dolayısıyla C de beşti. Bunların toplamını sorduğu için iki artı altı artı beşten doğru cevabımız on üç olarak gelecektir. Denizli seçeneği diyoruz. Evet arkadaşlar on ikinci sorumuz. Soruda demiş ki rakamları birbirinden farklı dört basamaklı bir doğal sayının birler basamağındaki rakam diğer basamaklarında bulunan rakamların toplamına eşit ise bu sayıya etkileşimli sayı denir. Buna göre en büyük etkileşimli sayı ile en küçük etkileşimli sayının toplamı kaçtır? Yani arkadaşlar buradaki sayım A, B, C, D ise D sayınız yani birler basamağındaki rakamınız A artı B artı C olmalı. Şimdi en büyük etkileşimli sayı dediği için benim A değerime en büyüğü vermem lazım. Dolayısıyla bunun için D'ye en büyük rakam sekiz veririm. A değeriniz en büyük sekiz olur. B değerim bir olur. C değerim sıfır olur. Dolayısıyla en büyük etkileşimli sayı A, B, C, D yani sekiz bin yüz dokuzdur. En küçük için arkadaşlar A'ya en küçük bir veririm. B'ye en küçük sıfır, C'ye en küçük iki ve D değerim de üç olur. O zaman en küçük etkileşimli sayım da bin yirmi üçtür. Bu ikisinin toplamını sorduğu için on iki, üç, bir ve dokuz yani dokuz bin yüz otuz iki, o da Ceyhan seçeneğidir arkadaşlarım.
Evet, sıradaki sorumuz on üçüncü soru. Soruda demiş ki elemanları harfler olan sekiz elemanlı A kümesinin bazı elemanlarıyla matematik ve otomatik kelimeleri, elemanları harfler olan yedi elemanlı B kümesinin bazı elemanlarıyla fizik ve müzik kelimeleri yazılabilmektedir. Buna göre A kesişim B kümesinin elemanlarıyla etik, küme, mazi kelimelerinden hangileri kesinlikle yazılamaz? Şimdi arkadaşlar benim A kümem matematikten oluşacağı için M, A, T, E, I, K'dır. B kümem de arkadaşlar otomatik, yani matematik ve otomatik kelimeleri. Yani burada bir de O var, onu unutmayalım. Burada da arkadaşlar yedi elemanlı olduğu için iki, dört, altı, yedi B kümesi. Şimdi burada bir küme daha var, bir eleman daha var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne olabilir diye düşüneceğim. B kümesinde de fizik ve müzik e, kelimesinin harfleri olduğu için F, I, Z, K, M, Ü ve arkadaşlar yedi elemanlı olduğu için bir elemanın daha olacak. Şimdi A kesişim B kümesi diyor. A kesişim B kümesinde arkadaşlar kesin bulunanlar, ikisinde de ne var arkadaşlar? Burada K var, I var, M var arkadaşlar. Başka ne olur onu düşüneceğim. Şimdi benim kesinlikle yazılamaz diyor. Etiği düşünün arkadaşlar. Etik dediğiniz şeyde bakın ortak ne var? K ve I var, doğru mu? Şimdi benim bir elemanım daha olacak burada ve arkadaşlar ben A'ya eğer ki E koysam, yani B kümesine E koysam etik E, K ve I olur. E T koysam arkadaşlar buraya e sadece T gelir. O halde arkadaşlar etik kelimesini kesinlikle yazamıyorum birinci. Şimdi sırada küme var arkadaşlar. Küme için burada K ve E var, doğru mu? Ben buraya arkadaşlar Ü koyarsam burada da Ü olduğu için buraya Ü yazabilirim. E arkadaşlar buraya E koyarsanız burada da E olduğundan E de yazarım. Dolayısıyla küme gördüğünüz gibi yazılabiliyor. Yazılamaz dediği için bunu almadım. Sıra mazide. M var arkadaşlar, I de var. A lazım. Burada A olduğu için B'ye A yazarsak buraya A gelebilir. Ve ne lazım arkadaşlar? Z. Burada Z olduğu için buraya Z yazarsam Z de yazabilirim. Dolayısıyla A kesişim B kümesine bunları koyabiliyorum. Bu da yazılabilir. Dolayısıyla kesik, kesinlikle yazılamayan etik kelimesidir. Bu da yalnız bir, yani Ankara seçeneğidir arkadaşlarım.
Sırada on dördüncü sorumuz var. Gökçen öğretmen matematik dersinde şöyle bir tanım yapmıştır. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için f içinde fx eşittir x eşitliğini sağlıyorsa bu fonksiyona çetin fonksiyon denir. Şimdi arkadaşlar bunun olması demek şu fx dediğiniz f eksi bir x'e eşit olacak ki f ile f eksi bir birbirini götürüp x olacak. Yani bana diyor ki tersiyle kendisine eşit olan fonksiyon hangisidir? Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci şıkka bakalım. Fx dediğiniz y bir artı x ise x'i yalnız bırakmak için y eksi bir x olur. Yani benim f eksi bir x fonksiyonum x eksi bir olur. Ve arkadaşlar ben buna çetin fonksiyon diyemem. İkinciye bakalım. Fx eşittir bir eksi x yani y eşittir bir eksi x. X'i yalnız bırakmak istersek bu tarafa atıyorum artı olarak, bu tarafa atıyorum bir eksi y. Dolayısıyla x gördüğüm yere f eksi bir x, y gördüğüm yere de x yazıyorum ve benim tersiyle kendisi eşit olan fonksiyonum geliyor. İkinci şıkkı aldım. Fx eşittir eksi x arkadaşlar. Yani y eşittir eksi x. X'i yalnız bırakmak istiyorum. Eksi y. X gördüğüm yere f eksi bir x yazıyorum. Y gördüğüm yere x yazıyorum. Gördüğünüz gibi fonksiyonun tersiyle kendisi eşit çıkıyor. Bunu da yazabiliyorum. Dolayısıyla benim çetin fonksiyonum iki ve üç olarak karşıma çıkıyor. O da Eskişehir seçeneğidir. Sıra on beşinci sorumuzda. Dik koordinat düzleminde sıfır on sekiz açık aralığında tanımlı y eşittir fx ve g eşittir y eşittir gx fonksiyonların grafikleri şekilde verilmiş. Buna göre sıfır on sekiz açık aralığında fa eksi ga çarpı fa çarpı ga büyüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç farklı a tam sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar benim burada bakmam gereken şey ne? Şimdi biz sıfır altı aralığında düşünelim. sıfır altı aralığında arkadaşlar dikkat ederseniz f sıfırdan büyüktür çünkü x ekseninin üzerindedir. Burada arkadaşlar g de sıfırdan büyüktür. Yine x ekseninin üzerindedir. O zaman burası artı burası artı olduğu için fa eksi ga'nın da sıfırdan büyük olması gerekir. Yani f eksi g sıfırdan büyük. Yani f G'den büyük. F'in G'den olduğu durum bütün sıfır ile altı arasındaki değerler. Dolayısıyla arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beştir. Bunlar olur. beş tane değer buldum. Daha sonra altıdan arkadaşlar on beşe kadar olan aralığı inceleyelim. Şöyle yıldız koyayım. Şuraya da yıldız koyayım. altı ile on beş arasındaki değerler arkadaşlar. Burada bakın altı ile on beşte dikkat ederseniz g fonksiyonunuz f fonksiyonunuzun üzerinde. Yani ne diyeceksiniz arkadaşlar? F eksi g sıfırdan küçüktür. Yani f g'den daha küçüktür.
E burada arkadaşlar g fonksiyonu x ekseninin üzerinde olduğundan g sıfırdan büyüktür. F de sıfırdan küçüktür diyeceğim arkadaşlar. F eksi g artı çarpımları eksi oldu. Bunun da eksi arkadaşlar. O zaman yediden on beşe kadar yani on dört dahil değerler de sağlıyor. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört de sağlıyor arkadaşlar. Daha sonra incelemem gereken şey son olarak on beş ile on sekiz açık aralığı. Şimdi arkadaşlar on beş ile on sekiz açık aralığında f x ekseninin üzerinde olduğundan f sıfırdan daha büyüktür. G x ekseninin altında olduğundan sıfırdan daha küçüktür. F eksi G de arkadaşlar dikkat ederseniz eğer artıdan eksiği çıkaracağınız için sıfırdan büyüktür. Şu artı, bu eksi çarpımları eksi, bu da artı, bunlar eksi geldi. Yani burada herhangi bir tam sayı değeri bu eşitsizliği ne yapmaz arkadaşlar? Tam sayı sağlamaz. Yani benim bir, iki, üç, dört, beş burada arkadaşlar. sekiz de burada, toplam on üç tane bunu sağlayan tam sayı değerim var. Bu da Denizli seçeneğidir. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar on altıncı soru. Bir veri grubundaki en büyük sayı ile en küçük sayı arasındaki farka o veri grubunun açıklığı denir. Kadrosu yirmi oyuncudan oluşan bir takımın oyuncularının formaları birden yirmiye kadar olan farklı tam sayılarla numaralandırılmıştır. Bu takımın forma numaraları birden on bire kadar olan on bir oyuncusu bir oyuna başlamış. Oyunun belli bir anında bu takımın bir oyuncusu oyundan çıkmış ve yerine kadrodaki başka bir oyuncu oyuna girmiştir. Bu durumda bu takımın oyundaki oyuncularının forma numaralarının oluşturduğu veri grubunun aritmetik ortalaması bir artarken açıklığı dört artmıştır. Buna göre bu takımın oyundan çıkan ve oyuna giren oyuncularının forma numaraları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle oyunda olan oyuncularınızın numaraları birden on bir dahil on bir tane oyuncu. Bunların toplamını da ben nasıl buluyorum? on bir çarpı on iki bölü ikiden altmış altı olarak buluyorum. Bunun aritmetik ortalamasını bulmaya kalkarsam altmış altı bölü on birden altı olur arkadaşlar. Benim açıklığım ise en büyük değer eksi en küçük değer olduğu için on bir eksi birden ondur. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki bir, iki, üç, on bire kadar olan değerler var. Ne yapmış? X geldi, bir de Y geldi arkadaşlar. Şimdi benim burada bir değerim var. Yani açıklığım ne artmış? Açıklığım dört artmış. Yani arkadaşlar y eksi bir dediğim şey ondan, çünkü kesinlikle on birden büyük olduğu için y eksi bir diyorum. on birden daha büyük takım formaları, numaraları olduğu için on artı dört diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla y değerim ne geliyor?
on beş geliyor. E arkadaşlar ben x'i de ne buluyorum? dört buluyorum. Çünkü çıkarttığımda bir artması gerekiyor. Ben on beş eksi dörtten on bir yazacağım ki arkadaşlar benim aritmetik ortalamam bir artsın. Dolayısıyla altmış altı artı y eksi x. X'i çıkarıyorsunuz biliyorsunuz. Bölü ortalamam on bir eşittir yedi diyorum. on bir tane insanım var. Ortalamamda dört arttığı için yedi. Şimdi arkadaşlar ne olmuş oluyor? altmış altı artı y eksi x yetmiş yedi olmuş oluyor. Y eksi x değerim de arkadaşlar on bir olmuş oluyor. E zaten ben ne bulmuş oluyorum buradan? Y'yi on beş, x'i dört buluyorum. Yani burada y'yi on beş bulduktan sonra arkadaşlar şöyle diyebilirsiniz. altmış altı ile y'yi topladım. Bir de çıkan oyuncunun numarasını çıkarttım. Yine on bir oyuncu var. Ortalama yedi olmuş oldu. Dolayısıyla altmış altı artı y eksi x yetmiş yedi oldu. Y eksi x on bir oldu. Ben y yerine on beş koydum. X'i de dört buldum diyorum. Burada oyundan çıkan dört, oyuna giren on beş, toplamlarını on dokuz olarak buluyorum. Cevabımız C seçeneği arkadaşlarım. Evet, bir diğer sorumuz Melis dikdörtgen biçiminde bir panoya kısa kenar uzunlukları birbirine eşit olan A, B ve C dikdörtgenlerini uzun kenarları panonun alt kenarına paralel olacak ve aralarında boşluk olmayacak biçimde ucuca yerleştirdiğinde her bir sıra için aşağıdaki gibi üç farklı yerleşimden birini yapıyormuş. Yani dört tane A, üç tane B veya bir A, bir B, bir C. Melis her bir sıra için bu üç yerleşim düzeninden birini kullanarak toplam yüz yirmi sekiz tane dikdörtgeni panoya yerleştirdiğinde pano tamamen doluyor ve en az bir tane A dikdörtgeni içeren otuz üç sıra, en az bir tane B dikdörtgeni içeren yirmi sekiz sıra olduğunu hesaplıyor. Buna göre son durumda panoda toplam kaç tane C dikdörtgeni vardır? Şimdi arkadaşlar benim burada düşünmem gereken şey şu. Şimdi burada x tane olsa en az bir tane A içeren otuz üç ise burası x ise burası otuz üç eksi x sıra olur. Ve bana en az bir tane B dikdörtgeni yirmi sekiz dediği için burası x ise burası da yirmi sekiz x tane olarak olacak. Şimdi arkadaşlar burada dört tane A var ve otuz üç eksi x tane sıra var. Dolayısıyla A sayısı dört çarpı otuz üç eksi x olarak gelecek. Artı üç tane B var. yirmi sekiz eksi x tane sıra var. Artı üç tane gene A artı B artı C var. Yani üç çarpı x tane var. Toplamda arkadaşlar bana yüz yirmi sekiz tane dikdörtgen dedi. Bunu da yüz yirmi sekize eşitleyelim. Burada dağıtırsak yüz otuz iki eksi dört x artı arkadaşlar seksen dört eksi üç x artı üç x var eşittir yüz yirmi sekiz olur.
Bununla bu gider. O zaman eksi dört x'i buraya artı dört x olarak atarım. yüz otuz iki, seksen dört, bunlardan da yüz yirmi sekizi çıkarırsak arkadaşlar seksen sekiz olur. X dediğiniz yirmi iki olur arkadaşlar. Zaten C'nin bulunduğu tek sıra x tane. Dolayısıyla x tane C, yani yirmi iki tane C cevabımız Eskişehir olarak karşımıza çıktı. Evet, sırada on sekizinci sorumuz var. Okuyalım. Belirli sayıda koltuğun bulunduğu bir konser salonunda başlangıçta bazı koltukların boş olduğu ve ayakta duran seyirci sayısının koltuklarda oturan seyirci sayısının iki katı olduğu biliniyor arkadaşlar. Yani şöyle x dolu derseniz arkadaşlar iki x tane ayakta var. Ayakta duran seyircilerin otuzu boş koltuklara oturursa, şöyle y tane boş olsun. otuzu boş koltuklara oturursa o zaman bu x artı otuz olmuş oluyor arkadaşlar. Oturursa diyor, e, salondaki tüm koltukların dört bölü beşi dolu oluyor. Yani arkadaşlar x artı otuz eşittir. Tüm koltuklar x artı y biliyorsunuz ve bunun dört bölü beşi. Buradan beşi buraya atarsam beş x artı yüz elli eşittir dört x artı dört y. Buradan arkadaşlar x artı yüz ellinin dört y geldiğini görüyorum. Şimdi bunun yerine koltukta oturan seyircilerden altmışı ayağa kalkarsa, yani x eksi altmışı dolu, y artı altmışı boş ve iki x artı altmışı ayakta olmuş oluyor. Ne oluyormuş arkadaşlar? Y artı altmış tüm koltukların bir bölü ikisi, yani x artı y'nin yarısı olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yaparım? Bunu bu tarafa attığımda iki y artı yüz yirmi eşittir x artı y yazarım. X eşittir y artı yüz yirmi yazarım. Burada x gördüğüm yere y artı yüz yirmi yazarsam y artı iki yüz yetmiş dört y olmuş olur arkadaşlar. O zaman üç y iki yüz yetmiş, y de doksan gelir. Y doksan geldiyse burası üç yüz altmış oldu. Ee, pardon doksan artı iki yüz yetmiş, evet üç yüz altmış oldu. O zaman arkadaşlar x değerimi de nasıl bulurum? Ee, üç yüz altmıştan yüz elliyi çıkararak iki yüz on bulurum. Bana sordu başlangıçta ayakta duran seyirci sayısı. Yani bana iki x'i soruyor. iki x de iki yüz onun iki katı arkadaşlar dört yüz yirmi olarak karşımıza çıkar. Bu da Ceyhan seçeneğidir.
on dokuzuncu soru. Bir havaalanından belirlenen bir günde her biri farklı saatte kalkacak beş uçakla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Şöyle birinci uçak, ikinci uçak, üçüncü uçak, dördüncü uçak, beşinci uçak diyelim. Şimdi en başta ben bunların hepsine yüzde ellilik bir değerleri olduğu için yüz x, yüz x, yüz x, yüz x ve yüz x yazayım. Bakalım ne diyor? Çünkü her biri eşit sayıda bilet satışa sundu. Yazdım eşit sayıda bilet. Kalkacak ilk iki, ilk üç uçak için satışta sunulan biletlerin tamamı satıldı. Tamam, yüz x, yüz x, yüz x satıldı. Kalkacak ilk dört uçak için toplam satışa sunulan biletlerin yüzde doksan beşi satıldı. Şimdi dördü arkadaşlar dört yüz x. dört yüz x'in doksan beş bölü yüzünü bulursam şunlar gider. üç yüz seksen x olur. E bunların üç yüzü satıldıysa bunun arkadaşlar seksen x'i satılmış oldu. Daha sonra arkadaşlar son dört uçak için şunlar için satılan yüzde seksen beşi satılmış. Yani ben gene dört yüz x'in seksen beş bölü yüzünü bir bulayım. Sıfırları atayım arkadaşlarım. üç yüz kırk x gelsin. E arkadaşlar zaten ben ne biliyorum? yüz yüz tam satıldı. seksen, iki yüz seksen, üç yüz seksen için buradan da altmışı satılmış oldu. Bana zaten ne soruyor? Kalkacak son uçak için satışa sunulan biletlerin yüzde kaçı satılmıştır? E yüzde altmışı satılmış. Yani cevabımız Eskişehir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun son sorusu. Bakalım ne demiş? Aşağıda görünümleri verilen A, B, C ve D isimli koşu pistlerinin uzunlukları sırasıyla bir, iki, dört, sekiz ile doğru orantılı. bir, iki, dört, sekiz yazdım şöyle arkadaşlar. Arzu sabit hızla koşarak A pistinde bir tam turu otuz altı dakikada. Yani bir eşittir arkadaşlar. Ne diyeceğim? V A çarpı otuz altı diyeceğim. V A dediğim bir bölü otuz altı olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra Deniz sabit hızla koşarak D pistinde bir tam turu doksan altı dakikada, yani sekiz birimlik uzunluğu V D çarpı doksan altı, yani ben V D'ye sekiz bölü doksan altı, yani bir bölü on iki diyorum arkadaşlar. Sonra Arzu hızını iki katına çıkararak C pistinde sabit hızla. Şimdi arkadaşlar Arzu ne yapmış? İki katına çıkarmış değil mi? O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Ben bunu iki ile çarpmam lazım. Dolayısıyla bu iki bölü otuz altı yani bir bölü on sekiz olmuş oluyor. Daha sonra diyor ki Deniz ise hızını yarıya düşürerek, yani bunu yarıya düşürüyor ve bir bölü yirmi dört oluyor arkadaşlar. B pistinde sabit hızla koşmaya başlamıştır diyor. Şimdi A pistinin Arzu hızını iki katına çıkarak C'de koşuyor ya. C'nin dört uzunluğu. Benim hızım ne? bir bölü on sekiz. Kaç dakikada? T A diyorum karışmasın diye. T A arkadaşlar yetmiş iki dakika olarak karşıma çıkıyor. Daha sonra Deniz'i yapalım. Deniz hızını yarıya düşürerek bir bölü yirmi dört. B pistinde sabit hızla. B pistinin uzunluğu ne arkadaşlar? iki. iki eşittir bir bölü yirmi dört çarpı T D. T D'de ne geldi? Bunu bununla çarparsam kırk sekiz dakika. Sorduğu ne? Buna göre son durumda bu iki kişinin bulundukları pistlerde bir tam turu tamamlama süreleri arasındaki fark kaç dakikadır? yetmiş ikiden de kırk sekizi çıkarttığım anda tamamlama sürelerinin yirmi dört dakika farklı olduğunu, yani Ankara olduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda M S Ü iki bin yirmi yirmi birinci sorudan otuzuncu soru dahil bu on soruyu çözeceğim. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın.